Obezite ve diyabet cerrahisi Doktor Bilgehan Poyrazoğlu ile yapmış olduğumuz keyifli röportajı ekranlarınıza yansıtıyoruz. Şehirde Yaşam programından hepinize merhabalar. Bugün yanımızda operatör doktor Bilgehan Poyrazoğlu var. Merhabalar hocam, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Dilerseniz röportajımıza başlamadan önce sizleri tanıyalım.
Ee, ben Bilgehan Poyrazoğlu. Ee, Erciyes Üniversitesi Genel Cerrahi'de okudum ee, ve yıllardır Türkiye'nin e, dört bir yanında çalıştım. En sonunda Kayseri'de e, bu hastanemizde çalışmaya karar verdik. Ve burada e, genel cerrahi adına e, minimum bütün ameliyatlara giriyoruz.
Peki obezite nedir?
Obezite e, body mass indeksi ile hesaplanan bir e, hastalık olarak değerlendiriyorum. Çağımızın vebası olarak görüyorum. E, obezitede e, yaklaşık body mass indeksi otuz beş ve üstü olan her hasta, her kişi için e, obez diyebiliyoruz. E, ama bunların işte e, diyet e, yönünden değerlendirmeleri gerekiyor. E, vücut yağ indekslerinin e, değerlendirilmesi gerekiyor. Ona göre o, obeziteyi e, belli sınıflara ayırabiliyoruz. otuz beş e, ve üstü olan e, body mass indeksi, vücut kitle indeksi diyoruz biz buna. Vücut kitle indeksi yüksek olan insanları e, hastalık düzeyinde kilolu olarak değerlendiriyoruz. Buna da tıbben obezite diyoruz biz.
Peki bu vücut kitle endeksini nasıl ölçüyoruz?
Vücut kitle indeksi e, kişinin boyunun karesini e, alıyoruz ilk önce. Bunu e, kişinin kilosuyla e, orantıladığımızda çıkan değer noktasında e, obez olup olmadığını ona göre değerlendiriyoruz. Mesela diyelim ki bir nokta beş bir, e, hast, bir, bir metre beş, e, elli santim bir hasta düşünelim. Bu hastanın e, karesini aldığımızda bir nokta beş metrenin karesini aldığımızda yüz yirmi kiloysa da yüz yirmi kiloya böldüğümüzde çıkan değeri uluslararası standartlarda belirlenmiş e, ölçülerle karşılaştırıyoruz. Eğer otuz beşi geçmişse kişiye hastalıklı bir e, halde olduğunu, kilosunun hastalık düzeyinde olduğunu ifade ederek bunun e, çözüm yollarını, nasıl tedavi olacağını kişiye anlatıyoruz.
Mide küçültme ameliyatını herkes olabilir mi?
Mide küçültme ameliyatını uluslararası standartlara göre değerlendiriyoruz. Body mass indeksi veya vücut kitle indeksi, vatandaşların anlayacağı dilde söyleyeyim. Vücut kitle indeksi kırkın üstünde ise herkes olabilir.
Ama vücut kitle indeksi otuz beşin üstünde ise buna ek hastalık gerekir. Ek hastalık dediğim nedir? Bunlar mesela diyabet, K O A H, nefes darlığı hastalığı, eklem rahatsızlıkları gibi minimum, e, uluslararası standartlarla belirlenmiş rahatsızlıklardır. Body mass indeksi otuz beş artı bu rahatsızlıklarından biri varsa olabilir, yasal olarak da olabilir. Ancak kırk ve üstü olanların herhangi bir ek hastalığının bulunmasına gerek yoktur. Buna morbid obez diyoruz çünkü.
Ameliyattan sonraki süreçten bahsedebilir miyiz?
Ameliyattan sonraki süreç bir müddet hastalar, e, tedirgin oluyorlar. Mesela, e, yemek yiyemeyecek miyiz? E, nasıl olacak? Yemek yemeden nasıl yaşayacağız gibi şeyler söylüyorlar. Bir müddet oralini kesiyoruz. Yani, e, ağızdan alımını kesiyoruz üç gün. üç gün sonrasında yavaşça, e, buna başlamadan önce tabii ki belli bir, e, tedavi protokolümüz var. O tedavi protokolünü uyguluyoruz. Tedavi protokolü sonrasında uygundur kanaati oluştuğunda oralini, yani ağızdan, e, sıvı alımını başlatıyoruz. Yaklaşık dört altı hafta hastamıza sıvı tedavi veriyoruz. E, oral alabiliyor, sıvı alabiliyor. Katıyı yasaklıyoruz altı hafta. Ben yaklaşık hastalarıma altı hafta düzeyinde katı gıda yedirmiyorum ama hastalarda şöyle bir şey var. Ben yemezsem ölürüm korkusu var. Hayır. üç kaşık çorbayı aldığında doygunluk hissediyor. Zaten bazal metabolizma, yani vücudun yaşayabileceği sınırda enerjiyi hasta kullanıyor. Yaklaşık dört beş ay içerisinde bir hastamı söyleyeyim. Fransız bir hasta var. yüz altmış beş kiloydu. Yaklaşık kırk dört kırk beş kilo verdi dört ay içerisinde. Bu e, doygunluk hissi oluşuyor hastalarda. Yani o üç kaşık yemekle e, daha önce belki iki tabak, üç tabak yedikleri doygun yemek yedikleri zaman hissettikleri doygunluğa ulaşıyorlar hastalar. Onun için korkmalarına da gerek yok.
Bu ameliyatlardan sonra hasta tekrar kilo alabiliyor mu?
Evet, bu çok güzel bir soru bence. Bu ameliyattan sonra alabiliyor. Biz mesela sleeve gastrektomi, yani tüp mide yapıyoruz. Tüp midede grelin denilen hormonun daha yoğunlukta bulunduğu fundus, midenin e, sol lateralini tamamen üçte ikisini yaklaşık alıyoruz. Ancak hasta ilk dönemlerde kilo veriyor. Doğru. Bir yıl sonra hasta o ameliyat psikolojisinden kurtulup ne de olsa ben ameliyat oldum deyip doygunluk hissetmesine rağmen damak tadını önleyeme, damak lezzetini ve tadını ön, e, aldığı bir gıdayı e, bir porsiyon alması gerekirken daha fazla alıyor. Böylece hasta kalori miktarını arttırıyor ve e, inanılmaz e, şekilde de o bedel ödediği, kilo vermek için mücadele ettiği, hayati risk aldığı ameliyatın e, öncesine dönüyor. Yani aynı kiloya geri dönüyor. E, onun için ben hastalarıma her zaman şunu söylüyorum.
Kilo vereceksiniz, bu mutlak, ama sonuçta siz şuna inanmanız lazım. Doyduğunuz zaman ve bunu yapmanız lazım diyorum. Doyduğunuz zaman o sofradan kalkmalısınız. Damağınızdaki lezzet sizi etkilememeli. Doygunluk sizin için önemli olmalı diyorum. Çünkü damaktaki lezzeti kontrol edemezseniz aynı kiloya geri dönersiniz. Daha fazla da bir kilo alabilirsiniz bu ameliyatlardan sonra.
Bu tarz ameliyatlardan sonra vücutta oluşan deformelerden de bahsedebilir miyiz lütfen?
Evet. Ben e, obezite cerrahini yapmadan önce e, plastik cerrah arkadaşlarımla görüşüyorum. Çünkü e, biliyorsunuz vücutta genişlemeler oluyor ve cilt altı yağ dokusu ciddi bir şekilde artıyor. Siz bunu e, kısa bir dönemde, yaklaşık bir yıllık dönemde ciddi bir şekilde azaltıyorsunuz bu yağ dokusunu ve e, o yağ dokusu azaldığında ciltte sarkmalar oluyor. Ama profesyonelce o ciltteki sarkmalar da e, daha önceden e, bunun programını yaptığımız için plastik cerrahiyle yaptığımız ameliyatlarla düzeltiyoruz. Ancak bazı hastalar e, da benim e, hoşuma giden, hani e, disiplinli ve söylediğimiz disiplinin dışına çıkmayan hastalarımızda çok da bizde gerek kalmadı. Yani spor yaparak e, bu sarkma olayını azaltan birçok hastam var. Sporla, sadece sporla. E, onu yapamayanlara da e, çözümlerimiz var. E, korkacak bir şey olmadığını düşünüyorum bu noktada.
Obezite hastalarına ameliyattan önce nasıl yaklaşıyorsunuz?
Tabii obezite e, büyük bir cerrahi ameliyat. E, hastalar tabii ki doğal olarak korkuyorlar ve diyorlar ki ne olacak, nasıl olacak, ne yaşayacağım? Biz iyilik hallerinden tutun, e, olay, oluşabilecek komplikasyon dediğimiz kötülük hallerine, istenmeyen durumlara kadar bütün e, karşımıza çıkacak e, şartları hastamıza anlatıyoruz. Örneğin obezite hastası ameliyat olmadan önce şunu çok iyi bilmeli. E, komplikasyon dediğimiz üç ana faktör var e, yaşayabileceğimiz. Tabii bunlar çok düşük oranda ama e, bilmek gerekiyor. Bir kanama olabilir. Hastada kanama e, tehlikesi yaşayabiliriz. Kaçak dediğimiz, dikiş attığımız, sütür attığımız yerlerde açıklıklar olabilir. Bir de obezitenin e, kendisinden kaynaklanan emboli dediğimiz pıhtı atma olabilir. Bunları tek tek hastamıza anlatıyoruz ve bu, bunlarla karşılaşabileceğimizi, karşılaşmamamıza rağmen olabileceğini, National Institute of Health'de bu tip e, yak, e, komplikasyonların oluşabileceğiyle ilgili keskin kanaatler olduğunu kendilerine ifade ediyoruz. Daha sonra da yapılacak ameliyatı şematik olarak kendilerine anlatıyoruz. O ya, anlatılan şeyler eğer akıllarına yatıyorsa ameliyat oluyorlar. Bir, bir de hukuk önemli tabii ki. Hani kişinin hekimiyle hukuku çok önemli, çok kıymetli bir şey. Siz o hukuku düzgün çiziyorsanız önce Allah sonra siz doktor bey deyip ameliyat oluyor hasta.